Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Genel Kurulunda söz alan Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Milletvekili Sermet Atay, silahların kullanılmasını önlemek için öncelikle finansal altyapıyı ortadan kaldırmak gerekmektedir. Bu da ancak ulusal ve uluslararası seviyede bir mücadeleyle mümkündür. Bu nedenle kanun teklifini Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak destekliyoruz dedi.
Bahse konu silahların kullanılmasını önlemek için öncelikle finansal altyapıyı ortadan kaldırmak gerekmektedir. Bu da ancak ulusal ve uluslararası seviyede bir mücadeleyle mümkündür. Önleyici tedbirler dışında bu faaliyetlerle bağlantısı olan kişi, kuruluş ve organizasyonların finansman, ekipman, malzeme, teçhizat ve teknolojiden mahrum bırakılmaları diğer tedbirlere nazaran çok daha etkili olacaktır. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından alınan ve uyulması zorunlu kararlar ile Mali Eylem Görev Gücü tarafından alınan tavsiye ve kısa vadeli hedefler önleyici tedbirler bağlamında uluslararası yol gösterici nitelik taşımaktadır. Ülkemizde de kitle imha silahlarıyla mücadele kapsamında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına dayanılarak çıkarılan çeşitli Başbakanlık Genelgesi, Bakanlar Kurulu kararları çıkarılmış olup bu kararlar ile kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanıyla mücadele, uluslararası işbirliği, cezai yaptırımlar ve koordinasyonlar içerecek şekilde mevzuat belirlenmesi zorunlu olmuştur. Görüştüğümüz kanun tasarısı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararlarına uyum sağlanması amacıyla meclis gündemine alınmıştır. Devletimiz uzun yıllardır farklı terör örgütleriyle, terörizmin farklı biçimleriyle mücadele etmektedir. Bu mücadeleden çıkarılan sonuç, uluslararası işbirliğini geliştirerek terörizmin finansmanı ile mücadele edilmezse kesin bir netice elde edilemeyeceğidir. Devletimizin taraf olduğu 1999 tarihli Birleşmiş Milletler terörizmin finansmanının önlenmesine dair sözleşmenin uygulanması ve sözleşmeye uyum sağlanması ile Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2267 ve 1373 sayılı karardaki yükümlülüklerinin yerine getirilmesi amacıyla 6415 sayılı terörizmin finansmanının önlenmesi hakkında kanun kabul edilmiş ve ülkemizde etkin bir şekilde uygulanmıştır. İlgili kanunu destekliyoruz. İlgili kanunu devletimize, milletimize hayırlı olmasını diliyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.